Ömer'le konuştum bugün. Doğa ile ilgili çok endişelendiğimi anlattım ona.
Onun da başı yanacak.
Yok öyle bir şey anne.
Doğayla ne ilgisi var? Sen bu kadar takma anneanne.
Görürsünüz. Hayırdır, kim bu saatte?
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk güzel kızım. Vallahi kötü haberler tez duyulurmuş derler hayatım. Bizimkiler içeride değil mi?
Evdeler, gelsene.
Şu güzelliği yok ya. Canım bir tanem benim. Efendim cümleten hayırlı akşamlar. Ya Sönmez anneciğim vallahi yani başınız sağ olsun mu diyeyim, hayırlı mı olsun diyeyim <laughs> bilemedim ya.
Ne saçmalıyorsun Kayhan akşam akşam?
Ya şöyle ortamı biraz neşelendireyim dedim Kıvılcım. Allah Allah. Ya olaylara şöyle iyi yönden bakın ya. Kızımız trilyonluk adama gelin oluyor ya.
Evli o adam, evli. Üstelik dünürümüz.
Her işte bir hayır vardır anneciğim ya.
Biz bunda pek bir hayır göremiyoruz ama neyse.
Kimse hala anlamadı değil mi ya? Siz arslan kadınları cin gibi oluyorsunuz ya. Nasıl uyanamadınız ben anlamadım ha. Vallahi billahi ya. Demek ki aranızda en akıllı Alev'miş. Vallahi helal olsun kıza ya.
Kayhan, bütün sinirimi senden çıkarırım şimdi.
Ya tamam tamam anneciğim ya. Yani şu olayları şöyle biraz zamana yayalım değil mi? Ha bu arada Leman'ı da diğer tarafa gönderdim. Ya şöyle gitsin güzelce bir taziyelerini falan iletsin değil mi? Yani bakalım orada ne var ne yok ne dönüyor haberler nedir?
Sen işin magazin kısmındasın ama Kayhan, bizim kızımız o evde biliyorsun değil mi? O evde bu insanlar onun üzerine gidebilir bu mevzu yüzünden.
Ya Kıvılcım işte Leman'ı gönderdim ya bir şey olmaz. Uf. Allah Allah. Ya bu kadar karamsar olmayın Allah aşkına ya. Allah'ım.